Hepinize merhaba arkadaşlar, ben beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta ormanlar, yapılar ve bizim Tokkuzen bile suyun altında olduğu bir tane oyun eklentisi karşınızdayım. Arkadaşlar bu aralar kanalımızı çok fazla yeni dostlarımız ziyaret etmeye başladılar. O dostlarımız kanalımıza olurlarsa üstüne de bir de şöyle video sağlamdan 1500 like atıp üstüne bir de sadece bir tanecik de yorum atarlarsa beni gerçekten çok mutlu etmiş olurlar. Lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. İyi seyirler. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir tane sudayız ve burada da bir tane köpek balığı var gördüğünüz gibi. Kafası yamuk yamuk geliyor. Toksi arkandan bok geliyor.
Aa!
Yukarıya çık, Allah'ım yarabbim, çocuk suyla bile doğru düzgün duramıyor derken bir dakika. Toksi ileride batık var. Sen de fark ettin mi onu?
Batık mı var?
Evet bak ileride batık var.
Yo.
Şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi suyun içine girdiğimiz zaman birazcık okyanustan dolayı mıdır artık ne bileyim bilmiyorum. Yaklaşık biz şu an 110 blok yukarıdayız ve bu aşağıdaki katmanlarda muhtemelen 30. 40. katmanlar olabilir. Bir yaklaşık 60-70 blok su olacak. O yüzden de ortalık bayağı karanlık gözüküyor. Onu da bir şekilde halledeceğiz. Şimdi burada iki adet farklı sandığımız var. Toksi şurada bir tane olta daha var kanka. Şunu hatta sana atayım ben. Bu bizim yemek ihtiyacımızı halledecek kanka. Burada da yanlış anlamadıysam doğru anlamışız. Şuradan hemen bir tane fidanımız, 16 tane de kemik tozumuz var kanka.
Oltayı mı yiyeceğiz?
Aynen, nereden alın böyle başlayacağız kemirmeye oltayı. Balık tutacağız bay adam.
<chuckles> Ha tamam.
Şuradan balık tutalım. Aynen sen oradan balık tut, ben de buradan bir tane ağaç yapmaya çalışacağım derken abi çok iyi. İkinci direkt kemik tozumuzla ağacımızı elde ettik. Bununla da kanka gider kendimize iki tane sağlamından Ferrari stil tekne yaparız.
Ne stil?
Ferrari stil. Böyle bayağı Ferrari gibi gidecek yani, <laughs> göreceksin birazdan bak.
<laughs> Bayağı Ferrari.
Ne tuttum bu arada, balık geldi mi?
Somon.
Somon çok iyi çok iyi. Birazcık da ben tutayım. Ondan sonra yavaştan artık sağa sola gitmeye başlarız. Aşağılar bayağı karanlık Toksi. Yani gerçekten durum bildiğin gibi değil.
Zaten bilmiyorum.
İşte bildiğin gibi değil. Ama ya oğlum. Toksi hadi bir balık tutacağız alt üstü.
<laughs>
Koskoca okyanusta iki tane olta attık, balık gelmiyor ya. Balıklar bile bizi sevmiyor be Toksi.
Ne yapayım ya?
Kaldık gene baş başa.
Sevmesinler.
Aga be. Toksi bir şey söyleyeyim mi? Aa geliyor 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 dur.
Aha sana geliyor.
Hop. Abi al işte.
Bana da geldi.
Ya bu ne ya? Kirpi balığı geldi kanka.
<laughs> Al.
Ben bunu yersem ölürüm ki. Oh yarasın yarasın. Şöyle atayım da balıklar yem olsun. Birkaç tane daha balık tutalım. En sonunda var ya şu aşağı indirip şuradaki balıkları öldürürüz.
Evet evet. Yok artık.
Kanka bir şey söyleyeyim mi sana? Biz bence balık tutmamalıyız.
Ne oldu? Niye?
Biz direkt balığı yumrukla falan öldürmeliyiz. Aşağıda balıklar var.
Yumrukla.
Evet evet. Bak geliyor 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 geliyor. Oğlum. Abi gele gele çiğ moruna geliyor kanka.
Sen balık katili misin?
Ben balık katili değil. Oğlum balık öldüğünde tutuyor ya zaten. Hani balık haliyle ölü geliyor. Yani yarı canlı yarı ölü. Yanlış mıyım?
Ha.
Tabi bizde öyle şeyler olmaz. Nereden bileceksin sen? Kanka ben buradaki artık odun falan topluyorum. Zaten 6 tane odun çıktı. Şimdi bunları mantıklı kullanmamız lazım. Bir tane crafting table yapıyorum. Crafting table'da şöyle. Üstüne de kanka bir tane yapıyorum. Kalanlar artık cebimizde kalsın. Aa bir dakika dur.
Aa elma düştü.
Dur dur dur, o elmayı tutmam lazım benim. Valla ne kadar değeri hop şöyle tuttum.
<chuckles> O elma bizim. <chuckles>
Bir dakika burada ne var abi? Ben bayağı Allah bir dakika. Nefes alma durumunu unuttum. Dur geri gelmem lazım.
Hayır.
Dur yok yok ölmem, sıkıntı yok da.
Ha iyi bari.
Tamam gel. Toksi yavaştan gidelim mi buralardan?
Dur son bir balığımı tutayım.
Tamam tut bakalım hadi. Toksi sana bir şey mi? Oltanın yanında durunca daha hızlı geliyormuş.
Köpek yapınca daha çok geliyormuş bak. Hadi ben balığına kondum.
Bak ya.
<laughs> Senin olsun, al, istemiyorum balık falan.
Tamam. Yok yok.
Tut şunları.
Yok ben hayır ben gidiyorum buralardan.
Nereye gidiyorsun oğlum? Bir tane tekne var zaten. Şş, köpek balığı var suda, köpek balığı.
Ha öyle mi?
Heh, nasıl geri geliyor bak.
Hayır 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 tam geliyorum.
Tamam atla şunu hadi. Bugünlük kaptanımız sensin. Hadi yapıştım, ben senin arkandayım.
Ben miyim?
İstediğin yere götürebilirsin bizi. Her yer okyanus, her yer suyun altında arkadaşlar. Şimdi şöyle göstereceğim ben size. Toksi yavaş yavaş gidersen daha iyi olacak bizim için de. Ferrari Street ne dedik? Ne kadar yavaş gidebilir ki Ferrari dediğimiz şeyde. Balık da duruyor burada. Toksi sana bir şey mi?
Senin balık duruyor.
Bizim buralarda böyle hava yavaştan böyle nasıl diyeyim sana, mevsim normallerinin üstüne doğru çıkmaya başladı. Açıkçası böyle resim geliyor. Toksi şey mi var? Ha mağaraymış o, pardon. Kocaman bir ev falan sandım.
Yani çok denize gitmek istiyorsan zaten okyanusun ortasındayız. Şuraya köşeye bir yere çekeyim, atla yüz.
Ama kanka atla yüz diyorsun da işte okyanusun ortasındayız diyorsun. Hani okyanus diyorsun.
E tamam işte ne olacak?
Ya nasıl ne olacak?
Köpek balıklarıyla güreşirsin.
Aynen, köpek balığına yumruk atacağım değil mi yanıma da gelirse? Ben Recep İvedik'im zaten.
<laughs>
Oo baksana Toksi, suyun altında çimenler ne kadar güzel gözüküyor. Yavaş yavaş toprak oluyorlar.
Oo evet.
Bak bak lan, normal hayatta böyle ortamlarda aslanlar oluyor. Bir de şimdiki hale baksana, burada olsa maksimum piran olur.
6.5 hours later.
Baksana ortama, bildiğin çöle geldik. Bir dakika Toksi, ileriye bak, ileriye bak.
Ne? Aa o ne?
Dur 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 dur. Allah, yanlışlıkla tekneden indim heyecandan. Dur dur beni bekle.
Ne yapıyorsun? Gel.
Neyse dur ben yüzerek gideceğim, sen git normal. Oha oğlum.
Tamam ben gidiyorum.
Bak dur dur, şöyle suyun üstünden gözüküyor her şey de.
Oo köylüler tepeye çıkıyor.
Benim buralarda yatmam gerek. Kanka köylüler yüzmeyi öğrenmiş. Bir tane köylüyü arkana atsana. Köylülerden bir tanesini alın derken aa bir tane de at geldi. Dayı ne yapmıyor?
Yapmıyor ki.
Nasıl yapmıyor ya? Yapacak ki hayvanlar diyorum pardon. Köylüler suyun tepesine kadar gelmişler korkudan.
Yok bunların hiçbiri yapmıyor.
Ya bence de bir zahmet yapamazlar ama bunları adam ederiz bence. Bir tanesini at arkaya.
Evet.
Oo bir dakika abi bak. Şimdi Toksi taktiği anlatıyorum sana. Birkaç tane meyve alıp evin içine giriyoruz, tamam mı? Kendimize oksijen alanı yaratacağız.
Hmm.
Sen neredesin? Ben giriyorum yavaştan hadi. Bismillah.
Tamam.
Böyle daldım abi, balık adam bey, hadi bakalım.
Geldim.
Yandık abi.
Nereye gidiyorum göremiyorum.
Allah boğuklar kaynıyor. Dur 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 dur. Topla birkaç tane. Aa Born abi bak. Born abi hiçbir şey olmamış. Born abi takılıyor burada. Tamam.
Aa ben bir kapının arasına girdim.
Aynen alıyorum. Birazdan abim ölme. Abicim.
Yatak aldım. Ben nereye düştüm?
Toksi hatta kapıyı kır kanka, kapı lazım olur.
Bir...
Yanımda burada ya. Aa bir dakika. Kolumu ısırırlar.
Sen ne yapıyorsun orada? Ben tepeye çıkıyorum.
Eyvah dur. Çık çık, istediğin yere çık. Açıl. Ölmek istemiyorum.
Çıktım.
Oh be öl. Az kalsın ölüyordum. Born abim benim be.
Meşale aldım, kapı aldım.
Benim başka bir eve daha gitmem lazım. Artı olarak şuradan saman balyalarını da almamız lazım. Tek tek şöyle evleri gezelim. Burada ne var?
Bakıyorum.
Burada herhangi bir şey. Hatta hiç yok ya. Aa dur.
Burada bir şey yok gibi.
Ben şurada durup buradan kırarım ki. Aynen. Tamam.
Aa saman balyalarını gördüm.
Tok saman balyaları yukarı doğru çıkıyor kanka. Kırdım tüm saman balyaları yukarıya çıkıyor şu an.
Yukarıya doğru mu çıkıyor?
Birazdan suyun üstünden bunları toplamamız gerekecek kanka, haberin olsun.
Hadi ya. Merhaba.
Oo hepsi yukarıya gidiyor. Aa sen misin? Lan korktum bir an.
Aa! Meşalem kayboldu.
Kanka kapının arasına geç, kapının arasına. Meşalem bende.
Öyle yaptım.
Galiba bende yani. Abicim çekil bakayım.
Bilmiyorum, meşalem gitti.
Kanka açık yeşil yatak ne kadar hoş gözüküyor yani suyun altına. Baklava gibi. Isıracağım şimdi.
Burada ne varmış? Abicim çekeyim ya. Senin evde neler var? Aa, buraya yatabiliyor muyum ben? Buraya koyabiliyor muyum? Yok, koyamıyorum. Abicim sana zahmet.
O ne?
Şurada ikimiz de aynı suda kalabilir. Neyse kalamazmışız. Boş ver gitsin.
Kediciye bak.
Toksi ben yavaştan yukarıya kanka. Beni bir daraltı tuttu.
Gel gel.
Ne yaptığımızı da bilmiyorum. Şurada iki tane reis var, bekle. Şu inek reisler burada. Benim saman balyaları nereye gelmiş olabilir acaba? Onları ben hangilerini kırdım?
Bende 2 tane var saman balyası.
Bende hiç yok.
Senin kırdıklarından topladım bir ama.
Dur bakalım. Şu sağda solda birazcık hızlı hızlı gezelim.
Ama 2 tane yetmez.
Gitmez. Şurada çürük etler var. Burada ne var? XP başka başka. Acaba daha gelmedi mi ki? Burada ne var?
Bence sen kırmadın ya. Ne yapsak ki?
Kanka birkaç tane kırdım. Kanka vallahi ne yapacağımızı inan çok da bir fikrim yok. İstiyorsan tekrar girelim aşağı. Aa, saman balyaları yeni geliyor. Ya da buldum. Buldum. Toksi 4 tane saman balyamız oldu.
Çok iyi.
Sende de 2 tane mi vardı?
Bende 2.
Daha ne olsun yani.
Aynen öyle.
Sen neredesin? Aşağıda mısın?
Evet.
Tamam, yavaştan istersen yukarıya gel. Yukarıdan birazcık keşif yapalım. Eğer arkadaşlar isterse zaten sonradan baya baya bu köyü falan talan etmeye gelmemiz gerekecek. Toksi, bir şey söyleyeyim mi? Aslında balıkları direkt kılıç yapıp saldırsak mı ki? Oo bak Toksi nasıl geliyor bak, görüyor musunuz? Reis be.
Heh, 3 tane saman.
Atla kanka arkama gel. Tamam.
Heh, geldim.
Hadi gidiyoruz. 3 tane sende, 4 tane bende. 7 kere 3 21, 21 böl. Tamam, çok iyi. Matematik harika.
İyi iyi, evet.
Akıyor akıyor maşallah.
Balıklarımız da var.
Toksi bir şey söyleyeceğim. Bu savana gibi ortamlarda acaba bizim işimizi görecek bir şeyler var mıdır ki ya? Nasıl diyeyim? Gerçi bir şeye de ihtiyacımız yoktur herhalde ya.
Yani odun olabilir. Odun da sağlıyoruz.
Kanka onu direkt aynen kaynağımız var. Hatta bak giderken ne yapalım Toksi? Şimdi eve doğru mu gidiyorum ben bilmiyorum ama oraya gidiyorsam kanka orada bir tane batık vardı.
Ne yapalım?
O batığa gidelim kanka, batık girelim. Batıkta da mutlaka bir gömülü hazine haritası falan çıkartabiliriz.
Tamam.
Çıkartırsak bayağı iyi bizim için.
Evet evet.
Bak kanka batık buldum gene. Girelim mi aşağı?
Tık mı?
Aynen bak altımda tam. Gel gel girelim, ne dersin?
Mantıklı mı?
Ya çok, çok mantıklı. Canlı indirip giriyorum aşağı, hadi bakalım. Yalnız balığı da indiremedik.
Gir.
Hadi bakalım Toksi, umarım ölmeyiz kanka. Ölürsek bizim tekne burada kalacak. Biz gene aynı yerde doğacağız. Sandığı buldum direkt. Direkt sandığı aldım. Gömülü hazine haritası bende. Şuradan da kağıtları aldım.
Ben bulamadım girişi, yukarı çıkıyorum.
Tamam çok. Toksi çık çık. Hayır vermeye başlayacak bana. Vallahi veriyor.
Bana bak bile.
Dur dur dur. 3 kalp, 2 kalp, 1 kalp. Oh be, son anda.
Uf, benim de 4 kalbim var.
Huh. Vallahi bir kalple çıktım kanka. Dur sana ben birazcık vereyim bunları ye. Hepsi bende kalmış. Dur dur. Öyle çıkayım. Lan çıkamıyorum.
Çıktık.
Ha çık. Allah geri düştüm.
Heh, bak ya.
Dur dur. Al kanka şunları. Tamam. Toksi. Hatta da bence gel atla gidelim yavaştan. Gel gel.
Yok yok.
Aynen oradan da balık. Hadi tut tutabilir.
<chuckles> O işte.
<laughs> Aa kafama geldi.
Önümüze at. Yok, balık falan buradan tutulmaz.
Vallahi kaç dakikadır kürek çekiyorum yemin olsun kollarım acıdı artık ha. Şöyle tamam. Bayağı uzaklardayız Toksi baksana. Durum bildiğin gibi değil.
Hiç bakamam.
Çok uzaklardayız. Attım vallahi üstüne bir varsın artık. Bir dakika şuradan birazcık ekmek yapalım. Sen de balık tut.
Çürük et geldi, şaka mısın?
Gerçekten. Okyanus öyle bir yerine gelmiş ki güneş oynamıyor bile. Toksi.
Evet evet.
Bu ilerideki batığa benle geliyor musun gelmiyor musun?
Hayır, istemem.
Bizim batık diğer... Abi diğer batık da şurada ya. Toksi ben diğer batığa da girmek istiyorum kanka.
Bak ya, hayır ya, girme.
Ben diğer batığa gideceğim. Gerçekten gideceğim diğer batığa.
Yapma.
Bir dakika şuradan birazcık ekmek yapalım. Sen de balık tutmaya devam et o ara bence.
Abi çürük et geldi, şaka mısın?
Gerçekten mi? <laughs> Bizde şans yok ya.
Evet, al.
Bir de bana atıyor lan. Ne yapayım ben onu?
Al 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 al.
Hala atıyor ya, yeter. <laughs> Tamam.
Al.
Şimdi bak bu eşyaların hepsini buraya koyuyorum. Artık gecelere falan uğraşmayız en azından. Zaten gece olmuyor kolay kolay. Okyanus öyle bir yerine gelmiş ki güneş oynamıyor bile. Toksi.
Evet.
Şimdi bu ilerideki batağa benimle geliyor musun, gelmiyor musun?
Şu son balığı tutayım geleceğim.
Tamam tut bakayım hadi. Gene köpük yapayım mı senin için, ister misin?
Hayır istemem.
Neden ya? Bak köpük yapıyorum işte mis gibi bak.
Aa geliyor.
Geliyor geliyor, hissettim, çek. Helal.
Bak sana geldi ya.
Enayi balığı. <laughs> Tamam tamam al ye. Şaka yaptım. Şuradan bir iki tane daha ekmek alacağım ben yanıma. Tamam güzel. Artık buradan ilerideki batağa gitmenin vakti geldi. Hadi atla bakalım. Atla gidiyoruz. Hazır mısın reis? Hemen dibimizde zaten.
Değilim.
Ne demek diyelim ya?
<chuckles>
Dur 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 dur. Toksi. Direkt sandığı gördüm galiba. Ben iniyorum. Bakayım.
Sandığı gördün. Yok artık.
Direkt sandığı galiba kestim kanka. Dur şöyle bir yaklaşayım aşağı doğru.
Ben tepeden izleyeceğim seni.
İzle. Aa yok ya, kütükmüş o. Neyse dur. Şuralarda bir yerlerde de sandıkta vardır mutlaka. Oo eşyalara bak. Toksi. Ben bunları alacağım ama öleceğim. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim.
Alacaksın ama.
Şaka yaptım. Vallahi ölmedim. Kapı boşluğu buldum. Çok iyi ya.
Helal be.
Kanka kırılmazlık 3 demir Allah demir diyorum. Deri pantolon, atkı koruması 4. Abi ben niye konuşamıyorum? Deri şapkamız oldu.
<chuckles>
21 tane buğdayımız, şüpheli göreceğimiz mantarımız falan oldu kanka. Ay mantar diyorum pardon, havucumuz oldu.
Çok iyi.
Biraz da şirket götüreyim Toksi'ye şöyle, tamam.
Çürük et.
Burada birazcık soluklanma vakti abi. Şurada solla... Vallahi ben yok ya. Benim Türkçe mürkçe gitti bir an. Ben anlamadım.
Sen suyun içinde boğulacaksın, o yüzden gitti.
Kanka olabilir olabilir. Bir heyecan yaptım suyun altında. Bir de tek başımayım ya. İnsan ikizinin yanına gelir bir adam. Yukarıda beni bekliyorsun. Tamam.
Ben göremiyorum ki, kayboluyorum.
Dur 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 geliyorum. Tekneyi gördüm. Gördün beni? Balık adam geliyor bak. Pirana baby geliyor, pirana baby. Aç yolu. Tada geldim.
Aa gördüm.
Hadi atla da gidelim. Neresiydi ev? Zaten ulan ev de şurasıymış. Sen gelmesen bile olurmuş ha.
Arkamızda. Ben dedim sana.
Ya ben nereden bileyim bu kadar korkak olacağını? Korkak olduğunu biliyorum da bu kadar olduğunu bilmiyordum.
Bak ya.
Toksi. Şimdi gel bak, bu diğer sandığa eşyaları atıyorum. Bak kanka, bugünkü hasılatımız bunlar. Baksana, bence gayet de güzel şeyler topladık.
Oo evet.
Yani sadece bir tane sandıktan bu kadar şey topladım ha. Ona göre. Sen de git anca balık tut işte.
Hayır ya.
Neyse neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Tokkuzen'le beraber su altı dünyasında ancak bu kadar hayatta kalabiliyoruz. Eğer daha fazla hayatta kalma videolarımızı kanalda görmek isterseniz lütfen videoyu şöyle sağlama 1500 like atmayı ve yorumlarda fikirlerinizi bana bildirmeyi unutmayın derken adam kafama olta attı ya. Çek bakayım beni. Çek. Oha. <laughs> Bir anda geldim. At bir daha bana. At. Çek bakalım. Oha.
<chuckles>
<laughs> Neyse neyse arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.
On your own.